Phil kim? Şuradan bir şey alalım. Çelik yelek alalım. Ha evet evet, oradan bir iki silah almam lazım ya. Şey değil mi işte, senin ilk geldiğin görev değil miydi o ya? Ha sen yoktun onda. Sen o görevden sonra geldin hemen. Hatırlıyorum ama o adamın mekanı neredeydi yalan olmaz. Hiç hatırlamıyorum. Tek kolu olmayan adam değil mi? Yok, mekanından silah falan alabiliyoruz ya. M dört falan satıyordu. Şimdi özellikle bu araçla geldim ki bu eşek bir daha kartel aracı isterse en azından aracımız olsun. Okyanusta bir damla. Allah Allah, ne çıkacak acaba görev?
In these days of moral hypocrisy, certain valuable commodities can be hard to import. On its approach to the airport tonight, a light aircraft will pass over the bay. It will drop several packages into the water. Make sure you pick them up before anyone else does.
Aa, senin dediğin görev bu galiba. Şimdi bunların hangisi araç, hangisi uçak acaba? Hayda. E burası bitti.
Tamam da nereden alacağız? Alo. Şu üst yoldan karşıya geçeceğiz herhalde de ben o üst yolun girişini bulana kadar süre bitecek. Hay ya. Dayı dur bir araba dur. Evet evet muhtemelen evet dediğin gibi karşı taraftaydı çünkü o polis botu ama süre yetmeyecek galiba. Oyun süre anlamında o kadar cimri ki yani. Tamam bunu kaybettik zaten de. Okey tekrar deneyeceğiz. Yetmez yetmez. Evet fark ettim. Oyunun şurada bir bug'ı var herhalde. Hep kaza oluyor biz çıktığımızda. Ulan ilk defa bu kadar kılçıksız gittim. Ey. Hadi lan. Hop. Ah be vurduk. Allah öyle yani dediğin gibi. Ya süre çok kısa ya. Şuna bak iki dakika süre veriyor. Ama sıkıntı şu ki ben o gidişi muhtemelen yine bulamayacağım. Yok yine bulamadım ki ben üst yolu. Şurada değil. Yok.
Şu oyun var ya, şu oyunda aha haritanın olmaması o kadar büyük bir sıkıntı ki ya. Oho. Dayıcım her tarafta yol üstte. Bu sefer biraz daha hızlı buldum. Belki yetişiriz. O yoldan düz hareket etsek aslında daha kolay bulacağız herhalde. Şimdi ben bota bineceğim ama yani büyük ihtimalle o git dediği yere süresinde gidemeyeceğiz gene. Yani bir de çarpmalarımızı da işin içine şey yaparsak. Şu anda kör oldum. <laughs> Ya yumruğu vuracağım şimdi. Allah'ın belası oyun ya. Aha. O yola benim tek atmam lazım. Yani bir dakikadan önce o yolda olmam lazım. Ya bu araçtan bir kurtulsam mı acaba ya? Bu çok çirkin bir araç. Çok yavaş hızlanıyor. Bunluk bir mevzu yok. Araç hızlı olsa büyük ihtimal öyle bir sorun olmayacak ya. Bence aracın hızından da kaybediyoruz yani. Biraz daha düz devam edeceğim. Çünkü bu yola falan denk geliyor galiba. O geniş yol.
Aynen. Bak geliyormuş. Yani oradaki sağ sol yaptığımız kısımlar probleme sokuyormuş. Şu anda bir problem olmaz da sağdan soldan uçmazsam galiba yetiştik. Şu polise de vurmayalım da şimdi gider ayak sıkıntı çıkmasın. Sakin olalım. Şurada koşmayalım ki başımıza bir dert gelmesin bu kadar süremiz varken. Atla oğlum bota. Hayda, binmek de değil ki bayağı bu görevi de şey yaptırıyor. Hadi bakalım. Nereye gidiyor lan o? Kör oldum adeta. Tamam. At, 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 at. Bu atmaya başlama süresiymiş ya. Her pakette bir tane artıyor vallahi herhalde. dört. Hay maşallah oğlum. beş. Biz buradan nasıl kurtulacağız? Ben onu çok merak ediyorum. Ha, beş yıldızla ben onları bir götürürüm var ya. Ha, denizden gidebildiğim kadar gideceğim. En yakın yerden ineceğim. Ben yani muhtemelen denizden daha kolaydır. He, yok zaten şöyle bir şey var. beş yıldızla arabadan indiğim an yamuluyorum büyük ihtimalle. Hani o yüzden Hani Allah'a sığınıp şeyle devam ederiz. <laughs> Tek arabayla gitmeye umut ederim. Değil mi? Nereye kadar gidebileceğiz buradan acaba? Ben onu merak ediyorum. Ee nereye geldik? Abi sen bana şaka yapıyor olmalısın ya. Denizimi kapattınız adi adamlar. Adamlar denizi kapatmış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Helikopter olmasa ben buradan topuklarım da yani bekleye bekleye giderim ama helikopter var kafamızda. Yok ya, bana diyor ki illa oraya çıkacaksın kral yani o kurşunları yiyeceksin, kaçarın yok. Valla buradan ineceğim. Fail geliyor ya, ben de hissediyorum zaten onu. Onun ayvayı yedik zaten. Beklentim dahilinde değil geçebileceğim şu anda. Allah Allah Allah. Memur bey biraz yavaş gelseydiniz keşke ya. Oğlum adamlara bak. Allah'ım. altmış üç. Hadi şunu alabileyim. Şu arabayı alabileyim. Git lan. Git git. Bu adam beni direkt indirdi ki. Alamadım. Hadi bakalım. Şuradan gidelim, bir çelik yelek alalım. <clears throat> Çelik yelekli bir save alayım en azından da. Yelek problemimiz olmasın. Şunu al. Hatta bir de canı alalım. Bir şeyi alırken otuz tane şey aldık gene.
<clears throat> Uçamadık da aşağıya. Buranın girişi ters taraftaydı. Okey. O ne la? Bura bize gelmez. Hop bir alt tab atalım. Oyun takıldı. Şuradan da bir araba değiştireyim. <clears throat> Şimdi bir gideyim bir full save alayım da. Bir sıkmayın be birader be. Yeter baydınız ya. Siz, siz de ayrı baydınız yani. Şunun üzerine alacağım. Hop.
Umarım araba yanmaz giderken. Hadi bakalım. <clears throat> Abi sal beni. Bura bir de ters şerit mi ya? İyi bari görev gündüze denk geldi diyecektim. Yağmur başladı bu sefer de. Hadi bakalım. <clears throat> Hop bunu da al. dört beş. At onu da at. Hay ben senin.
Lan kilitlendik, alo. Neyse kurtulduk oradan. Aha bu sefer yakında çıkmış. Onu dojladık da onu dojlayacağız diye öteki vurdu. Bas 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 bas. Lan bunlar bana yetişemiyordu bir öncekinde. Ne oldu bunlara? Şuradan dön. Koş. Of. Gidin la buradan. Eşekler. Şunlardan uzak bir yerde bir araç alalım da. Ne olur ne olmaz yine. Şuna bak, burayı bile kapatmışlar. Şunu bir alayım. Hemen bir zırhımızı yenileyelim.
I don't need to see any I D.
Şu bombayı almadan çıkamıyorum ya.